Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nissan Note bir aracımız var. Müşterimiz bize kalorifer tuşlarımı bastığımda çalışmıyor diye şikayetiyle geldi. Ve biz bunu kontrol ettiğimizde aracın kalorifer rezistansında problem olduğunu gördük. Bakın, bu kalorifer fan motorunun rezistansı, bu da soketi. Peki ne olmuş olabilir? Neden çalışmıyordu? Kontrol ettiğimizde arkadaşlar, şöyle ben netleştireyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, fan soketimizin içindeki bir bölüm olan kısım yanmış arkadaşlar. Şuralar sağlam ama şurası yanmış. Aynı şekilde soketi kontrol ettiğimizde bakın. Şu soketi de zor çıkardık. Bakın. Gördüğünüz gibi erimiş ve içinde bayağı bir oksit var. Peki bu neden böyle oluyor arkadaşlar? Buranın yanmasının sebebi ne olabilir? Şöyle yorumlayabiliriz. Burası zamanla oksit oluyor, pas oluyor. Oksit olduğu zaman geçirmiyor. Geçirmediği zaman da şurası ısınıyor. Isınınca metal kısmın etrafındaki plastik çerçeve olan yerler yanıyor arkadaşlar. Aşırı ısındığı zaman. Yandığı zaman da sıcaklıktan bu içeriği de küf haline getiriyor. Bakın buraları hep yakmış. Dikkatli bakarsanız hep yanmış oksitten dolayı. Bunun içinde ne yapıyor? Yakıyor. Isındığı için, yandığı için burayı geçirmiyor. Geçirmediği zaman da kalorifer rezistansı tam sağlıklı bir şekilde çalışmıyor. O yüzden fanımız çalışmıyor. Şimdi kontrolümüzü yapacağız. Yenisini de göstereceğim size. Bakın. Şu da şöyle yeni rezistansımız. İçini gösteriyorum. Şu şekilde. Tertemiz. Ve şuraya dair bir şöyle göstereyim bir saniye. Soketimizi de yeniledik. Bakın tertemiz bir şekilde sardık. Çok güzel bir şekilde. Bu da yeni soketimizin hali. Bu da diğer soket ama bunda bir problem olmadığı için arkadaşlar netleştirmeye çalışıyorum. O yüzden hiçbir şey yapmadık. Bu soketimiz yandığı için bu soketi yenisini aldık. Evet arkadaşlar, soketimizi topladık komple. Ve fanımızı da açtık, çalışıyor. Şuradan da göstereyim size. Sesini dinletebilirim. Mikrofonu koyacağım. Muhtemelen duyuluyordur. Fanımız çalışıyor. Eksiksiz bir şekilde. Rezistansla soketi değiştirince işi çözdük. İnşallah yararlı ve faydalı bir içerik olmuştur arkadaşlar. Daha farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.